Bu adama doğmamış bebekler musallat oluyor. Küçük kızları son zamanlarda biraz garip davranıyordu. Daha önce keşfettiği karanlık bölgeye doğru bakıyor. Kendi kendine bir şeyler söyleniyor ama aile aldırmıyordu. Evde oyuncaklarıyla oynarken kendi kendine konuşmaya devam ediyordu. Artık bu durum biraz ürkütüyordu. Kızının yanına yaklaşıp böyle yapmaması konusunda sakince uyarıyor. Kızı ise kardeşimle oyun oynuyorum diye karşılık veriyor. Okul çantasını işaret edip kardeşini eve getirdiğinden bahsediyordu. Kadın garip bir sersemlik sonrası çantayı yavaştan açmaya başlıyor. İçerisinde çürümeye yüz tutmuş bebek cesedi vardı. Kocası panikle yanlarına gelip ne olduğunu soruyor ama bu yalnızca bir bibloydu. Babayı gece vakti uyku tutmuyor. Şöyle bir geziniyor. Kızını salıncakta yalnız başına sallanırken buluyor. Küçük daha önceleri hiç böyle garip davranmıyordu. Kadın bir gece açılan kapının sesine uyanıyor. Eşiyle birlikte kapıya koştular ve küçük kızlarını balkonda buldular. Küçük kız kardeşinin onu aradığını sayıklıyordu. Gazeteci adam meslektaşıyla görüntülü çalışırken birden ekran gelip gitmeye başlıyor. Adam ekranın yansımasından ardına beliren gölgeyi görüp korkarak sıçrıyor. Adam artık neden böyle olduğunu anlayabiliyordu ve sadece bunları yaşayan da o değildi. Kürtaj yasağından dolayı doğmamış bebeklerin canını kıyan herkes psikolojik bunalımlar geçirmeye başlamıştı. Devamı 3. bölümde, takip et, yayınlanınca anında izle.